Merhaba, birazcık Rafa Silva hakkında konuşalım mı? Şimdi Rafa'nın buraya nasıl geldiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Buralara girmeyeceğim ama ne oldu da bu ayrılık süreci bu kadar bence artık hatta mide bulandırıcı şekle geldi? Şimdi iki tarafı da dinlemek lazım. Ben Beşiktaş tarafıyla konuştum. Ardından Portekiz tarafıyla, gerek menajerleriyle gerek kendisine yakın Portekiz isimlerle, hatta eski Beşiktaşlı Portekizli yıldız futbolcularla konuştum. Şimdi öncelikle Rafa geçtiğimiz sezon sonunda takımdan ayrılmak istediğini yönetime bildirmiş ve gerçekten yönetim çok yapıcı biçimde Rafa'yı ikna etmiş ve Rafa'ya gerçekten ayrıcalıklar sağlanmış. Ardından bu sezonda maalesef Rafa diyor ki bana verilen sözler tutulmadı, ben ayrılmak istiyorum. Peki verilen sözlerden kasıt ne? Arkadaşlar bunlar maddi ya da kişisel tutulamayan sözler değil. Bunlar tamamen takımın maalesef hedefinden kopması, şampiyonluk yarışından erken kopması, Avrupa'dan elenmesi. Şimdi böyle bir durumda birazcık sanırım yönetim haksızlık yapılıyor bu konuda. Neden diyeceksiniz? Ne olursa olsun iyi yönetim, kötü yönetim fark etmez. X, Y, Z kişisi fark etmez. Kimse takımın böyle olacağını sezon başında hayal etmiyordu. Ne bir teknik adam, ne bir yönetici, ne de herhangi bir başkan, hatta futbolcu, "Aa biz elenmek istiyoruz" diye düşünmemişti. Maalesef planlar istenildiği gibi gitmedi. Peki sen yıldız futbolcusun. Planlar istediği gibi gitmedi, ben takımdan ayrılmak istiyorum. Bu ne kadar etik? Şöyle düşünelim, bugüne kadar Beşiktaş'ta ne yıldızlar geldi, oynadı? Hangi yıldız futbolcu böyle saçma sapan kaprislere girdi? Ve kendisine sağlanan tüm ayrıcalıklara rağmen. Yine diyelim ki teknik direktör değişiklikleri, hatta Sergen Hoca'nın eleştirilen birçok yanı var. Ben de yıldız yönetimi konusunda çok başarılı olduğunu düşünmüyorum. Ama diyelim hani Sergen Hoca da hatalar yaptı. Kendisiyle çok iyi bir elektrik kuramadı. Çok iyi bir kimyaları tutmadı. Buna rağmen Rafa'nın her şekilde sözleşmesini tutması gerekiyor. Ve şu anki durumumuza baktığımızda Rafa diyor ki ben sözleşmemi feshetmek istiyorum. Alacağım paraları da almayayım. Bunlar gelecek olan maaşları, geriden gelen bir maaş değil. Gelecekte alacağım olan paraları da almayayım. Siz beni verin, ben gideyim. Herkes sağ selamet. Böyle bir şey yok futbolda. Sen iyi bir sezon geçirmişsin. Beşiktaş'ta sözleşmen devam ediyor ve hiçbir futbolcu, Messi de olsan, Cristiano Ronaldo da olsan Beşiktaş'tan büyük değilsin. Haliyle Beşiktaş'ta diyor ki sözleşmeni tutmak zorundasın. İşte burada oyun çirkinleşiyor. Çünkü futbolcu gelip ay benim ağrım var diyorsa sen ağrıyı ispatlayamazsın. Ama MR çekiliyor, tüm testler yapılıyor. Ağrısının nedeni bulunamıyor. Neden ağrısı? Psikolojik. Beyefendinin psikolojisi bozulmuş, kendisini psikolojik olarak bitik hissediyormuş ve oynamak istemiyormuş.
Ama aynı zamanda yakın çevresine diyor ki Portekizli kaynaklara, ben daha hedefleri olan bir takıma gitmek istiyorum. Daha şampiyonluğu oynayan bir takıma gitmek istiyorum. Yani senin futbolcu mentalin, futbol mentaliten sadece başarı geldiğinde mi çalışıyor? Burada ben sorgularım. Kısacası çok konuştum biliyorum, biraz kopuk kopuk da konuştum belki. Ama bence şu anda Rafa'nın ve Beşiktaş'ın olayı bitmiştir arkadaşlar. Sadece Beşiktaş gerçekten büyüklüğünü göstermeli. Beşiktaş yönetimini hiçbir şekilde eleştirmiyorum şu ana kadar. Ama eğer ki Rafa Silva bu takımdan ücretsiz ayrılırsa işte orada gerçekten eleştirilecek bir yönetim var demektir. Çünkü hiçbir futbolcu, hiçbir isim Beşiktaş'tan daha büyük değildir. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Rafa bu saatten sonra takıma yararlı olur mu? Takıma döndü diyelim. Takımdaki futbolcu dengeleri nasıl olur? Ayrıca sizce yaptığı etik mi?